Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben iyiyim. Çok şükür Döner Efsanesi'nin 14. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben iyiyim. Çok şükür. Bir girelim ilk öncelikle. Evet. 3868 paramız var arkadaşlar. Gün 94. Gerçekten. Gün bayağı ilerledik ama oyun ilerlememiz %68 yani. Gün 94'teyiz. Ona rağmen öyle. Yani gerideyiz denilebilir. Hatta gerideyiz direkt. Öyle yani. Direkt maça başlayalım o zaman. Evet. Kameramı kapatıyorum.
Hemen geliyorum.
Şunları aktive edelim. Kolamızı koyalım. Umarım sesimi iyi alıyorsunuzdur arkadaşlar. Umarım ki. Arkadaşlar az önce bir maçlığına da olsa para kasayım dedim birazcık. Çünkü hedeflerimiz var sonuçta. O yüzden dedim birazcık para kasayım. İki kere sadece tek döner istediler. Hani böyle dönerdir, koladır, meyve suyudur üstüne. Ondan sonra ne bileyim o tür şeyler yani. Çok fazla şey istiyorlar ya hani. Onlar yoktu. Sadece tek döner isteyen iki kişi oldu. İnşallah da yani şu sol taraftaki ablamız bile iki tane döner isteyerek bile gerçekten çok iyi yapıyor. Yani helal olsun o tür isteyenlere. Kaçma. Birazcık geç şey oldu. Çalış, uyuma. Uyumuyordu herhalde, görmedim. Hop hop. Şunu ver. O kola doluyor zaten. Tamam. O kolanın dolmasını bekleyeceğiz abimize vermek için. Sadece nar ekşisi sarıp verdim ya. İstemeden. Sıkıntı yok. Devam. Hop şunu verelim. Bunu alalım.
Evet. Ver kolayı, iki tane kola fazla. Bakın her şeyden iki tane isteyen hep fazla olur. Yani mesela böyle değil de kola içecekler tarafından iki tane isteyen fazla olur. Benim gözümde çok fazla yani. Abi ben sana nara iki tane şey yetiştireyim ya. Aynı içecek. Aynı içeceği iki tanesini aynı anda sana nereden yetiştireyim yani? İki tane makinem yok reis. Yapacak da bir şey. Hop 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 hop. Sen geldiğine göre yok. Müşteriler geliyor zaten. Çatır çatır maşallah. Şunu ver, onu al. Bunu da alalım. Bunu verelim. Öl artık. Kaçma. Birazcık şey geç konuşuyorum herhalde. Tamam, birazcık şey yapalım. Döner saralım. Sadece tavuklu haliyle sardım. 3 tane zaten şey. O bakın. Gördünüz mü? Ablama can kurban ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Tek döner istedi sadece. Onlara var ya. Dükkan satılır dükkan. Yani şu şekildeyken bile öyle şeyler yapıyorlar ya. Abi. Bak. Ya amcacığım sen nasıl bir şeysin ya? Cuma namazında görüşürüz. Abicim. Hop hop hop. Bunlar senin. Şu iki döner de senin abicim. Hoş geldin ablam. Buyurun. Buyurun. Döneri bakın. Döner vereceğime şundan verdim. Şu elimdekinden verdim. Ama zaten o istiyordu. Sıkıntı yok o yüzden. Kolayı ver ona. Ablamızı bekleteceğiz. Yapacak bir şey yok. Bırak. Ya bak. Hı. Tamam, birazcık döner saralım. Döner sararken bile adamlara müşterilere döner yetiştiriyorum. Veriyorum yani direkt sararken. Hayda! Ya sen böyle şeyler yapamaydın ya. Al. Al. Normalde bedava verirdim de paraya ihtiyacımız var be kardeş. Yapacak bir şey yok. Dükkana yeni mal almamız lazım.
Bak çocuk var ya sen var ya. Ya siz ne yapıyorsunuzdur ya? Siz benim sesimi duyuyor musunuz ya? Çağrılarımı duyuyorlar. Yardım çağrılarımı. <laughs> Birazcık yavaşladım. Hızlanmam gereken yerde yavaşladım şu an. Döner sarmam lazım. Ya bir şey söyleyeyim mi? Artık ek dönerden çok ek malzeme, yani yanında patates falan, onları daha çok istiyorlar ya. Öyle değil mi? Yetişemedik bu arada. Aldığımız oradan 2 kuruş bile hayli hayli yeter vallahi bize. 486, 4886, çok pardon arkadaşlar. 1018 TL kazanmışız günlük kazancımız. Güzel. Net bir kazanç. Devam edelim. Devam.
Patateslerin nerede?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son maça girerken bir kayıt kapandı da sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar son zamanlarda hep düşündüğüm bir şey var. Sizce yayın açayım mı, canlı yayın? Yani YouTube'da, bu kanalda. Sizce açayım mı yani? Siz ister miydiniz? Bu konuda fikirleriniz nedir? Yani bir de benim kanalım için ne tür yararları dokunur da onun için bir bilgisi olan bir arkadaşımız varsa yorumlara da yazsın lütfen. Çok çok rica ediyorum. Evet, şimdi duyurumuzu yaptık. Devam edebiliriz. Yani canlı yayın bana güzel geliyor aslında. Evet, yani canlı yayın niye olmasın dedirten türden. Ama yani sizin de bir fikrinizi almak istedim. Yani bu tür şeyleri sizden fikir aldığımda lütfen yorum yapın, yazın, konuşalım yani. Aslında ben onu ben tam of abim. Abim ya. Bak bu çocuk da güzel. Bu çocuk da okey. Vallahi okey. Yemin ederim. Abi ama abim çok şey istiyorsun be. Yani çok şey istiyorsun be. Bak bu abla da güzel.
Mesela son 30 saniye içinde veya son 10 saniye içinde şöyle soldaki bir gibi ablamız birisi gelse muhteşem olur. Vallahi. Buyurun abla. Bakın buradan duyurulur. Sen dilenci hep sokaklarda gezdiğin için de böyle sen insanlara duyurursun. Bana bak bedavadan döner veririm ha. Böyle duyur. Böyle en çok az isteyen o abla gibi isteyen kişilere bedavadan döner veriyormuş de. Ama vermeyeceğim. <laughs> İşte bu da Türkiye şartları. Evet. Döner sıkıntımız var arkadaşlar. Birazcık döner sıkıntısı var. İçecek ondan da çok. Mesela bu arkadaş, bu abimiz. O kadar değil. Çünkü Fransız istiyorsun yani. Of of ne çok beğenmediniz be. Çok beğenmediniz ama. Bekle bekle abim bekle ya, sabırlı ol ya. Hoppa. Şöyle artık makinedeki patatesleri <laughs> alamıyorum. O kadar dolu ki patates reyonu. Abi bir durun ya, bir durun. Hop hop. Al. Al. Al sen içecekleri. Ver şu abimize bunu. Tamam. Meyve suları direkt bitti bu arada. Direkt. <laughs> Durmadı bile yani. Şöyle. Hop hop. Şöyle atalım. Bunları böyle ver. Hadi yallah kızım. Hop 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 hop. Fransızlar dolu. Ya çok fazla istiyorsunuz ya. Ben bıktım. Siz yemekten bıkmadınız ya.
Oyun aslında bu. Aslında oyun tabii ki de. Yani. Böyle tepki göstermeden de keyfi çıkmıyor. Tepki göstereceğim ki keyif alasın. Yani tepki göstereceğim derken şu şekilde oyundaki bu müşterilerimize ama aslında yapay zekalara bağıra bağıra aslında şey yapacağım. Hayır. Hemen ben bunları alayım. İmkansız. O şu an imkansızdı var ya. Abi net %100 imkansızdı o ya. O zaman arkadaşlar ben bir dakika, ben şu an gördüğünüz parayı alacağım. Çünkü yani paraya ihtiyacımız var. Almamız lazım. Dükkanda görüşürüz. Tamam mı? Dükkanda görüşürüz. 3, 2, 1, dükkana geç. Evet arkadaşlar geldik. Umarım geçişimiz güzel olmuştur. Şu an zaten 6597 paramız var. Zaten geçmeden önce de söylemiştim. O ekstra olan parayı alacağımı. Zaten şu anki yere gelene kadar 6 tane falan reklam izlemiş olabilirim. Evet. Ben zaten şu an ne alacağımı planlı bir şekilde geldim.
Piyasadaki en iyi kola makinesi, Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Bir düğmeye basarak, biz de bir düğmeye basarak bardakları dolduruyoruz. Bunda bir değişiklik yok. Şu aşağıdaki bir patatese bakalım. 6000 lira da ama bayağı fazla yani. Bakalım.
Fransız patates kutusu açılır, dolar ve kendi yerine gider. Sanki sihir gibi.
He. Şey gibi olacak yani. İçecek makinesindeki gibi. Hani onun bardakları hiç biz dokunmadan direkt gidiyor ya. Sadece bizim düğmeye basmamız kalıyor. Onun gibi bir şey ama biz direkt hiç bir şekilde dokunmayacağız. Güzelmiş. 6000 lira evet değer. Kesinlikle değer. Ama biz şimdi onu almayacağız.
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
O zaman kola makinesini alıyorum. 3, 2, 1. Evet. Altın kola makinesi oldu. <laughs> Şu an çok güzel duruyor. O zaman bir maç daha atalım mı bilmiyorum.
Bence bir maç daha atalım. Umarım çok uzun olmaz. O zaman biz direkt maçta görüşürüz arkadaşlar. O zaman 3, 2, 1, geç. Geldik arkadaşlar. Gerçekten şu an burada bile çok güzel duruyor İçecek makinemiz. Hıza bak. Hızını gördünüz mü arkadaşlar? Umarım bir daha tekrar. Şu an oraya odaklanmanızı istiyorum. Odaklan. Gördünüz mü? Muhteşem. Muhteşem. Hop. Muhteşem gerçekten, bu bizim sorunumuzu çözebilir yani. Kesinlikle çözer hatta. %100. Kaçamazsın. Kaçma. Hop. İki tane meyve suyumuz yok ki. Şöyle yapalım. Böyle. Tek. Ay yav amcacım, sen var ya sen çok şahanesin yav. Sen var ya çok şahanesin yav. Şöyle. İlk sana. İlk sana. Ondan sonra verdiğim için çok pardon. Ama ilk sana be reis. Merak etme. İlk sana. Şöyle birazcık döner biriktireceğim. Çok döverken çok şey tipsiz bir rol alıyor kardeşim, abimiz, kardeşimiz, her neyse. Abimiz demeyelim biz ona ya. Abimiz değil o. Hayır. No. No. Şunu al. Bir an gerçek müşteri zannettim onu ya. Yani mesela
Ne istersen.
hani bu dilenci geldiği zaman biz ona kaçarken de engelliyoruz ya. Kılık değiştirip gelme şeyi olsaydı şeklinde, o şekilde olsaydı böyle Çok tuhaf olurdu oyun mesela. Yani ekstra bir hava katardı oyuna. Ama bence de gerek yok yani. Zaten oyun zor. Bir de üstüne daha çok da zorlaştırmak istememişler ve haklılar da. Gerçekten abimiz, yapımcılar haklı. Bak şimdi 2 saniyede direkt 2 tane şeyi onlara verdik. 2 kolayı. Hem abimize hem ablamıza verdik. Hoppa. Ya sen cansın can. Ya o da bir tuhaf ha. Bu gelen hırsız da bir tuhaf ha. Yani masada sadece bir tane bir kuruş var abi. En fazla 2 lira oradaki. Hatta 1 lira bile olabilir yani. Niye çalmaya geliyorsun? Bak dilenci. Yav. Yav sen nesindir yav? Helal olsun. Helal olsun. Normalde bedavaya sayardım ama para lazım dediğim gibi. Başka şeylerle ilgilendiğim için şu an o içecekleri <laughs> vermiyorum. Şunu al. Şunu ver. Bunu at. Ona. Bunu ver. Onu al. Meyve suyu yokmuş. 2 saattir masada meyve suyu alıyorum. Hop hop. Pardon, çok pardon arkadaşlar. Arıyorum. Hop. Bu meyve suyu. Bu kolamızı açalım. Kola içmeyin arkadaşlar. Kola zararlıdır. İçmeyin. İçmeyin, içirttirmeyin. Birazcık döner birikimi yapacağım. Son 40, 45. Ya abla sen nesin ya? Bak önceki yaptığım hatayı yapmayacağım. Ablamız yani güzel sayılır. Yani güzel maç çünkü. Bak. Bak artık sayamıyorum ya. Döner birikimi yapıyorum da şu an. Buyurun abim, sen önceliklisin. Hop hop, şunu ver, şunu al. Vur. İki Fransız yok. Çalış ya. Bomboş her yer. 5 saniye kaldı. Ya abim sen var ya. Cansın ya, var ya, cansın can. Keşke tezgahtaki paraları alsaydım teyzeye vereceğim döneri diye. Neyse 2341. Evet arkadaşlar.
Döner Efsane 14. bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir önceki videomu da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.